Oh, this you crazy mother.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan Hoca. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı 2020 yılı çarpanlar katlar örnek sorularının derlemesini çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Demiş ki yukarıda verilen şekilde aralarında boşluk kalmadan ve birbirinin üzerine gelmeyecek şekilde eş dikdörtgenlerin yatay ve dikey olarak yapıştırılması elde edilen bu bir dikdörtgensel bölge gösterilmiştir. Eş dikdörtgenlerin kenar uzunlukları santimetre cinsinden bir tam sayı olduğuna göre şeklin çevre uzunluğu kaç, çevresi ne olabilir diye sormuş. Şimdi öncelikle biz şu kenarlara ne diyelim? Şunlara x, x dediğimizi düşünelim. Tamam mı? Bunlara x, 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 x desek bunu bir kenarı kaç x yaptı şu an? 5x eşittir. Peki şu dikdörtgenin uzun kenarlarına y dersem. Burası y, burası y, burası y oluyor. O zaman 3y'miz 5x'e eşit değil mi arkadaşlar? Peki buradan ne gelir? Şuna 3 desem şunu olur, şu da 5 olur. Değil mi? Peki tüm şekli düşünelim şimdi. Şuraya x demiştik, şuraya y demiştik, şuraya x demiştik. Toplam ne var arkadaşlar? Şimdi ben şuna 3, şuna 5 desem 8, 8. Bunun bir kenarı 16 değil mi? Peki şu aşağısı ne? 5 tane x vardı. 5 kere 3, burası da 15 geliyor arkadaşlar. Bura 15, bura 16. Çevresinin alabileceği değerleri istemiş bizden. Yazalım şuraya şimdi. 15 artı 16 artı 15 artı 16 diyeceğim. 15, 15, 30, 16, 16, 32, 62 geliyor. Peki biz şıklarda 62 ve 62'nin katlarını arayacağız. Olabilir dediği için. Şimdi A şıkkıyla başlayalım. 248'i ben 62'ye böldüğüm zaman ne oluyor arkadaşlar? Kaç kere? 4 kere desem 4 kere 2 8, elde var 2, 4 kere 6, 4 kere 2 8, 4 kere 6 24. Buradan cevabımız Adana geliyor diyoruz. Devam edelim. Bir saniye. Geldik ikinci sorumuza. Bilgisayarın açılış şifresini değiştiren Ahmet yeni şifreyi unutunca şifreye dair akılda kalanları defterine not ediyor. 4 basamaklı ve soldan ilk rakamı 3. O zaman şöyle 4 tane çizgi çizelim. İlk rakamımız 3. Bununla işimiz bitti. Rakamları farklı. Tamam. Oluşan 4 basamaklı şifre tüm asal rakamların ortak katıdır. Ahmet yukarıda gören not defterine göre şifreyi çözerse en fazla kaçıncı denemesinde bilgisayar şifresini kesinlikle doğru yazar demiş. Şimdi asal rakamlarımız ne arkadaşlar? 2, 3, 5 ve 7. Bunları çarptığımı düşünün. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30, 30 çarpı 7'den burası 210 geliyor değil mi?
Peki şimdi ne anlayacağız? 3000'lerde dediği için 210'un katlarından biri olacak. 3000 hani 3000'lerde 210'un katı olacak. O zaman biz 210'un kaç katı 3000'lere geliyor ona bakalım. 15'te çarptığımızı düşünün. 5 kere 0 0, 5 kere 1 5, 5 kere 2 10. 1 kere 0 0, 1 kere 1 1, 1 kere 2 2. Biz bunları topladığımız zaman 0, 5, 1, 3150 geliyor. 3150 doğru yazdık, evet. Şimdi 3150, 3150 ve hani bunun katlarından olacak. 3150'nin kaç katını alayım? Şimdi bir geriye gitsek 2900 lira iner, olmaz. O zaman 3150'nin üzerine 210 ekleye ekleye gidelim. 210 eklesem ne olacak arkadaşlar? 3360. Bir 210 daha ekle. 3570. Bir 210 daha ekle. 3780. Bir 210 daha ekle. 3990 yapıyor arkadaşlar. Şimdi peki rakamları farklı dediği için şu olmaz. 3360 olmuyor. Geriye 1, 2, 3 tane denememiz kalmış oluyor. Cevabımız Adana oluyor diyoruz. Evet, devam edelim şimdi. Geldik bu sorumuza. Evet, üçüncü soruda. Bir çay bahçesi sahibi açık alana masa koymak için ayırdığı kare şeklindeki alanı boyutları 18 cm ve 30 cm olan dikdörtgen şeklindeki paket taşları ile aralarında hiç boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde kaplatacaktır. Bu paket taşları sadece dikey olarak şekil 1'deki gibi veya sadece yatay olarak şekildeki gibi yerleştirebilmektedir. Yani kısaca ne anlayacağız? Şimdi bu taşların kenarları 18'e 30'muş ya. Demek ki bunun kenarına 30'lar da olabiliyormuş. 18'erli de olabiliyormuş. Tamam mı? Kısaca bunların ekoklarını alacağız. Devamlı diyor ki paket taşlar arasında hiç boşluk kalmadan alanın tamamı doldurulabilmektedir. Masa koymak için ayrılan karesel alanın bir kenar uzunluğu 500 santimetreden küçük tam sayı olduğuna göre bu alanın çevresi en fazla kaç santimetre olur demiş. Arkadaşlar 18 ile 30'un ekoklarını bir alalım. 2'ye böldük 9'a 15, 3'e böldük 3'e 5, 3'e böldük 1'e 5, 5'e böldük 1. Ekok ne geldi buradan? Ekok eşittir 5 kere 3 15, 45, 90 geliyor. O zaman bunların kenarları 90 ve 90'ın katı olmayacak mı? Diyor ki masa koymak için ayrılan karesel alanın bir kenar uzunluğu 500 santimetreden küçük ve çevresi en fazla diyor. 90'ın katı alacağız. 500'den küçük ne var? 6 kere 9 54, 540 yapıyor. 8 katını alalım. 5 katını alalım pardon. 90 çarpı 5 450 yapıyor. Şimdi bunun bir kenarı 450'ymiş. Benden çevresini istiyor. 450, 450, 450 yazdığımız zaman, topladığımız zaman çevresi arkadaşlar 1800 yapıyor diyoruz. Evet, şöyle işaretleyeceğiz. Evet, cevabımız Denizli. Geldik bir diğer sorumuza. Şekil 1'de verilen matematik programı bilgisayara yüklemiştir Elif. Sayı giriyormuş, pozitif bölenlerini buluyormuş. Pozitif bölen arasında toplamları en büyük, aralarında asal sayıları alıyormuş. Onlara topluyormuş. Şimdi buna göre o dediğim şeyi anlatmış. Örneğin şekil 1'de ekrandakinde sonucu 11 bulmuş. 368 sayısı girildiğinde sonuç ekranda ne yazar diyor. Şimdi 368'in çarpanlarını yazacağız mecburen. Nedir arkadaşlar? 1'e 368, 2'ye 184, 3'e 92, 4'e kaç yapıyor? 3 yok zaten ya, dur. Burayı yanlış yazdık, pardon. 3 yok. 4'e 92 pardon. Ondan sonra 8'e 46 oluyor. Bir de 16'ya 23 oluyor. Şimdi burada ne demiş? Aralarında asal demiş ya. 2 ile 184 olmaz. 4'e 192 2'ye bölünüyor. 8'e 46 2'ye bölünüyor. Geriye sadece şu kalıyor arkadaşlar. 16 ile 23. Bunların toplamlarını istemiş bizden. Bu da 39 yani Denizli yapıyor diyoruz. Geldik bir diğer sorumuza. Bir parkta düzgün beşgen ve düzgün altıgen şeklindeki iki koşu pisti şekildeki gibi yerleştirilmiş. A noktasından aynı anda aynı süratle başlayan iki sporcu farklı pistlerde koşu bitene kadar aynı sabit hızla koşacaklardır. Buna göre bu iki sporcu başlangıç hariç ikinci kez aynı anda A noktası bulunduklarında toplam kaç tur atmış olurlar? Şimdi arkadaşlar biri altıgenin biri beşgenin etrafında dönecek ve şu A noktasında buluşacaklar. Şimdi şöyle düşünsek aynı anda geleceklermiş ya. 6, yani biri altıgen biri beşgen etrafında koşacak. 6 ile 5'in ekoku nedir? 2'ye böldüm. 3, 5, 2'ye böl. 2 değil pardon. 3'e böl. 1, 5, 5'e böl 1. Ekokumuz ne geldi buradan? 30 geldi. Şimdi 30 saniyede ne yapacaklar? Bunlar burada buluştuğunu düşünün. Başlangıç hariç demiş ya. İkinci kez aynı anda diyor. Şimdi bir 30. saniyede birincisi kaç tur atacak? 6 tur. İkincisi 5 tur. 30 saniyede 11 tur attılar. Öyle değil mi? Peki bu ilk buluşmalarında ikisi toplam 11 tur. İkinci buluşmadan olur o zaman. Bir 30 saniye daha geçecek. Yine 11 tur atılacak. Totalde 22 tur yani Bursa yapıyor diyoruz. Geldik bir diğer sorumuza.
Şimdi bu soru dikdörtgen şeklindeki bir masanın üst yüzeyinin kenar uzunlukları kısa kenar uzunluğu 6, uzun kenar uzunluğu 8 cm olan dikdörtgen kırmızı kağıt parçası varmış. İşte şuraya 8 yazalım. Şurası da 6. Ondan sonracıma masanın üst yüzeyinin kısa kenar uzunluğu. Şöyle yapalım. Biraz daha yaklaştırayım. Evet. Masanın üst yüzeyinin kısa kenar uzunluğu 50 santimetreden uzun, 100 santimetreden kısa. Uzun 100 santimetreden kısa olduğuna göre çevresi nedir diye soruyor. Arkadaşlar 6 ile 8'in ekokunu almayacak mıyız? Çünkü sonuçta dikeyde, yatayda her türlü kaplanabiliyormuş. 6 ile 8'in ekoku nedir? 2'ye böl 3, 4, 2'ye böl 3, 2, 2'ye böl 1, 3, 3'e böl 1. Ekok ne geldi buradan? 2 kere 2, 4, 4 kere 2, 8, 24. Şimdi bunların kenarları demek ki 24 ve 24'ün katı olacak. Öyle değil mi? Şimdi bunun biz kısa kenarı için, şimdi 50 santimetreden uzun diyor. 24'ün 2 katını alsam 48. O zaman 3 katını alayım burası için. 24 çarpı 3'ten 72 burası. Uzun kenarda yine 24'ün katı olacakmış. 3 katını aldık. 4 katını alırsam da buradan da 96 geliyor. Bunun çevresini istemiş şimdi bizden. 96 artı 72 artı 96 artı 72 istiyor bizden. Hani çevre olarak. Şu ikisinin toplamı ne yapıyor arkadaşlar? 90, 70, 160, 168. Burada aynı şekilde 168. Toplamları da 160, 160, 320, 8, 8, 16, 336 yapıyor diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik bir diğer sorumuza. Şimdi yukarıda balon patlatma oyunu düzeneye kurulmuş. Üzerlerinde puanlar yazılan balonlar bir iplerle birbirine bağlanmış ve bu balonlar atış yapılarak patlatılacaktır. Patlatılan balon üzerindeki yazan sayı pozitif asal sayı çarpanların toplamı kadar puan kazanacak. Üst sırada yer alan balonlardan biri patlatılırsa altlarında bağlı olup yere düşen balonlar patlamayacaktır. Buna göre 5 balondan sadece biri patlatamayan oyuncu en çok kaç puan alır? Bizim için şu an kilit şey şu. Asal çarpanları. Şimdi 72'nin asal çarpanları neler? Hemen bir ona bakalım. 2'ye böl 36, 2'ye böl 18, 2'ye böl 9, 3'e böl 3, 3'e böl 1. EBOB ne geldi buradan? Ama EBOB diyorum. Asal çarpanlarımız ne? 2 ve 3. 23 zaten asal sayı. Bu direkt 23 olarak yazacağız. 20'ye bakalım. 2'ye böl 10, 2'ye böl 5, 5'e böl 1. Bununki de 2 ve 5 oldu.
16 zaten 2'nin 4. kuvveti olduğu için sadece 2 var. 7'miz de asal sayı. Şimdi bizden ne istiyor? En çok puan almamızı istiyor ve asal çarpanlarını toplayacağım. Mantıken ne yapayım? Şu 16'lık olan kalması için önce bunları patlatmam lazım. Diğerlerini patlatayım yeter benim için. Şimdi şunu patlatırsam bundan puan alamayacağım. Bir kere bunu patlatacağız. 2 artı 3 artı. Sonra 7'yi patlattığımızı düşünün. Artı 7. Sonra 23'ü patlattık. Şuraya artı 23 artı bir de 7'ye bir de şunu patlatalım. 2 artı 5. Topladığımız zaman arkadaşlar şöyle ekranda bir tık aşağı çekeyim. 2, 3 daha 5, 7 daha 12, 23 daha 35, 40, 42 yapıyor diyoruz. Yani cevabımız Ceyhan geliyor. Şimdi Ayşe ve Neşe bir oyun oynamak istiyorlar. Oyunun kuralları şöyleymiş. 1 ile 100 arasında pozitif sayı söylenecek. Hangisinin asal çarpanı toplamı büyükse o oyunu kazanıyor. Eşitlik varsa kuvvetlerine bakılıyor demiş. Örnek olarak da vermiş. 20'nin çarpanlarını 2 ve 5, 40'ın çarpanları 2 ve 5. Üslü ifade olarak yazılınca kuvveti büyük olan kazanıyormuş. Diyor ki ikisi bir sayı söylemiş ve eşitlik bozulmamış. Farklı iki sayı söyleyerek oyuna devam etmişler. Diyor ki buna göre iki arkadaşın söylediği A ve B sayıları hangisi olabilir diyor. Yani hangisinin asal çarpanları aynı olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar 15'i düşünsek. Nedir 15? Şöyle yazayım. 15 neyle neyin çarpımı? 3 ile 5'in çarpımı değil mi? Asal çarpanlar. 45'i de şöyle asal çarpanına yazsam 15, 3'e böl 5, 5'e böl 1. Bununki de 3 ve 5 değil mi? Bu da 3 ve 5. O zaman aynı. Eşitlik bozulmaz bunlarda diyebiliriz. Geldik aşağıya. Şimdi bir diğer sorumuza. Yarıçapının uzunluğu R olan bir çemberin çevresi 2 pi R'dir. Onu zaten biliyoruz. Traktörün arka teker çapı 120 santim. O zaman yarıçapımız bizim 60 santim değil mi? Ön teker çapımız 90 diyor. Burası da o zaman 45 pardon. Burası da 45 oluyor. Buna göre diyor ki ön ve arka tekerleri tam tur atarak mesafeyi tamamladığı biliniyor. Traktörün kat ettiği yolun 1 kilometreden fazla olduğu bilindiğine göre yolun alabileceği en küçük değer için bir ön teker bir arka tekerden kaç turu fazla dönmüştür demiş. Şimdi arkadaşlar çember çevresi sorumuz 2 pi r ya. Önce şu arka tekerinkinin bir turunu bulalım. 2 çarpı 3 çarpı 60'tan 360 santimetre. Arka teker için 2 çarpı 3 çarpı 45'ten 2 kere 3 6, 45 çarpı 6'dan da 270 santimetre geliyor. Sonra bunların eşitlendiği mesafeyi bulalım. 360 ile 270'in ekokunu alacağım. Sonları 0 olduğu için direkt ona böyle bölersek daha rahat olur. 36 ile 27 kaldı.
2'ye böldüm. 18, 27. 2'ye böldüm. 9, 27. Yazamadık bir saniye. Şöyle. 3'e böldük. 3'e 9. 3'e böldük. 1, 3. Şöyle birazcık aşağı çekeyim. 1, 3. 3'e böldük 1. Ne geldi buradan ekokumuz arkadaşlar? 10 kere 2 20. 2 ile çarp 40. 3 ile çarp 120. 3 ile çarp 360. 360'ı 3 ile çarparsak 1080 santimetre geliyor. Tamam mı? Sonra şöyle yapalım. 1080 santimetre geliyor. Sonra arkadaşlar yapacağımız olay şu. 1 kilometreyi bize şöyle vermiş ya, bakın 100.000 santimetre olarak vermiş. Bizim bununla onu geçmemiz lazım, tamam mı? Ben bunu hep katını alacağım. 1080'in katını ala ala gideceğim. Ve 1 kilometreden fazla olmasını istiyorum. Şimdi peki bu 1080 santimetrede şu arka teker kaç tur atar? 1080'i ben 360'a böldüğüm zaman ne veriyor arkadaşlar? 3 tur. Peki 1080'i 270'e böldüğüm zaman ne veriyor? 4 tur. O zaman bunlar her 1080 santimetrede bir tur farkı yok mu? Ben arkadaşlar 1080'in katını alacağım ve şeyi geçmem lazım. Bunu geçmem lazım. 100.000 kilometreyi. Kaçla çarpmam lazım? Şimdi her 1080'de bu kadar gidiyormuş. 10 katını alsam ne olacak? Ne olacak şimdi o zaman? 10 tur olmuş. Aralarındaki fark 10 tur olmuş olacak. Bir sıfır daha attım. Ne oldu şu an? 108.000 mi yaptı? 108.000 metre. 2 sıfır attım şu an. Ne oldu arkadaşlar? 10 turdu. 1 turdu, 10 tur oldu. 10 turdu, 100 tur oldu. 100 tur yapıyor. 180 binde 100 tur yapıyor diyoruz. Devam ki. Geldik bu soruya. Tuvalet kağıdı sorusu mu artık neyse bu. Kağıt almış pardon. 15 santimetrelik ve 20 santimetrelik parçalardan oluşmaktadır. Kağıt havluların toplam uzunlukları eşit olup uzunlukların 5 metre ile 5,5 metre arasında, yani 500 ile 550 arasında bir şey olmasını istiyor. Santimetre, metre. Tamam. 12 ile 15'in 15 ile 20'nin ekokunu alacağız. Ne gelir arkadaşlar bunların eşitlendiği yer? 2'ye böldüm. 15, 10. 2'ye böl 15, 5. 3'e böl 5'e 5. 5'e böldüm 1. Ekok ne geldi buradan? 5 kere 3 15 30 60 santimetre. 5 metre 500 santimetreydi. 5,5 metre de 550 santimetreydi. 60'ın katını alacağım, bunların arasında ne var? 6 kere 9 54. Yani 60'da 9'u çarptığım zaman 540 santimetreyi veriyor. Değil mi? Yani bizim uzunluklarımız ikisi de 540 santimetrelikmiş. Diyor ki A havlusu B havlusundan kaç parça daha fazladır? Şimdi şöyle yapalım. 540'ı ben 15'e bölersem kaç parça çıkar? 15, 30, 45, 3 kere, 90'da 15, 6 kere. Buna geldik. 540'ı ben 20'ye bölersem kaç gelir arkadaşlar? 54'ü 2'ye bölersem 27. Sonra 36'dan da 27 çıkarsa cevabımız 9, yani Bursa yapıyor diyoruz arkadaşlar.
Oh, this you crazy mother.